Bugün burada Okan Üniversitesi yine bir ilkleri yaptı. Türkiye'de yalnız Okan Üniversitesi'nde çağrı merkezi bölümü var. Ve de ilk kez bir çağrı merkezinin açılışını yaptık. Burada hem sektörlere katkı sağlayacağız hem de öğrencilerimizi sadece çağrı merkezi bölümü öğrencileri değil tüm öğrencilerimizi de kurslarla, ek derslerle sertifika programlarına kataraktan o belgeleri vereceğiz. Böylelikle Türkiye'nin ve dünyanın ihtiyacı olan çağrı merkezine Okan Üniversitesi olarak katkı sağlayacağız. Bu projede bize katkı sağlayan dernek yöneticilerine, Call Center Otel yetkililerine, işte Meslek Yüksekokulu Müdürümüz, değerli arkadaşımız Ali Bey'e, bölüm başkanlarına, tüm herkese teşekkür ediyoruz. Ülkemize ve bölgeye hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Okan Üniversitesi Maltepe Kampüsü'ndeyiz. Okan Üniversitesi bir ilke daha imza atıyor ve çağrı merkezi alanında program Okan Üniversitesi Meslek Yüksekokulu'nda artık faaliyete giriyor. Okan Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Şule Kut ve Mütevelli Heyet Başkanı Bekir Okan'la beraber Genel Sekreterimiz Okan Üniversitesi Öğretim Üyesi Işıl Okan ve çeşitli katılımcılarla açılışı gerçekleştiriyoruz. Bekir Bey, bugün yine bir ilki daha gerçekleştiriyor Okan Üniversitesi. İlk kez Türkiye'de çağrı merkezi bölümü Okan Üniversitesi'nde Meslek Yüksekokulu'nda açıldı. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, Okan Üniversitesi iş dünyasına en yakın üniversite olduğu için iş dünyasının ihtiyacı olan bölümleri açıyor. Bu da dünyada ve Türkiye'ye çok ihtiyaç bir bölüm. İlk bizim Türkiye'de yaptığımız çağrı merkezi bölümü ve onun da laboratuvarını, uygulamasını açmış bulunuyoruz. Bu sektörlere çok katkı sağlayacağız. En önemlisi de bizim öğrencilerimiz okurken hem çalışmış olacaklar hem de mezun olduklarında işleri hazır olmuş olacak. Çünkü sektörlerle işbirliği yapmış olacağız. Sadece çağrı merkezi bölümü değil, diğer bölümler de burada sertifika programlarına katılaraktan belgelerini alacaklar. Diyelim ki mesela muhasebe okuyan burayı da öğrendiği için mezun olduğunda muhasebe yerine bu çağrı sektöründe çalışabilecek. Dolayısıyla Türkiye'ye ve dünyaya örnek bir olay gerçekleştirdik. Bunu gerçekleştiren işte müdürümüz Ali Kahraman olmak üzere tüm sektör temsilcilerine ve hocalarımıza teşekkür ediyorum.
Hocam, çağrı merkezlerinde sürekli kulağa gelen sesler, evet, telefon seslerini duyuyoruz. Öğrencilerimiz buradan geleceğin genç profesyonelleri yetişecek bu anlamda. İş yaşamına en yakın üniversite sloganıyla Okan Üniversitesi'nin bu ilki başlatmış olması, ilk bölüm çağrı merkezi bölümünü açması yine bizim takipçilerimiz olacağının da göstergesi. Neler söyleyeceksiniz?
Aslında oldu. Biz çünkü bu bölümü geçen sene açtık. Örgün eğitim yapan ilk üniversiteyiz çağrı merkezleri konusunda. Bir üniversite bünyesinde de fiziki olarak çağrı merkezini kuran ilk üniversiteyiz. O açıdan devamı gelecektir. Gelsin zaten. Çok önemli bir sektör. Ben şu açıdan çok memnunum bugün. Hem burada dernek yöneticileri var, Çağrı Merkezleri Derneği'nden, hem de çok farklı bir konseptle Çağrı Merkezleri Oteli'ni kuran arkadaşlarımız burada. Dolayısıyla farklı alanlarda çalışanlarla üniversitenin bir araya gelmesi ve nihayetinde de öğrencilerimizin burada hem çalışarak hem de teoriyi öğrenerek yetişmesi çok önemli. Hep söylediğimiz bir şey, sektörlerle işbirliği yapıyoruz. İşbirliğinin gerçek bir kanıtı bu.